Şu minik kahverengi sılacıyı görmeyen yoktur. Evde bir tanesi belirdi mi millet anında sandalye tepesine çıkar, kalp atışları hızlanır. Ama dur bir dakika. Böcek gerçekten sadece bir pislik mi yoksa sandığımızdan çok daha önemli bir rol mü oynuyor? Yarın sabah uyandığında dünyada tek bir hamam böceği bile kalmamış olsa neler olurdu? Önce şu hamam böcekleriyle bir tanışalım. Dünya üzerinde yaklaşık dört bin beş yüz tür var. Evlerimizde gördüğümüz ise bunların çok küçük bir kısmı. Canlılar tam anlamıyla hayatta kalma ustası. üç yüz elli milyon yıldır dünyadalar. Dinozorların bile dedeleri. Hız konusunda efsane. Gözün önünden fırladığında adeta görünmez olurlar. Peki dayanıklılık dersen orası apayrı bir hikaye kardeşim. Radyasyona karşı resmen zırhlılar. Nükleer patlamada bile hayatta kalabilecekleri söyleniyor. Evrimin gizli komandoları desek yeridir. Tamam, evde belirdiklerinde ürkütüyorlar. O hızlı kaçışlar, karanlıkta birden ortaya çıkmaları falan. Tüyler diken diken oluyor be kardeşim. Üstelik kirli ve nemli ortamları tercih ediyorlar. Bu yüzden bizde pis algısı oluşuyor. Ama işin aslı insanlara saldırmıyorlar. Isırmak onların işi değil. Daha çok mutfağın ve doğanın temizlik ekibindeler. Çürümüş yaprakları, ölü böcekleri, hayvan leşlerini yiyerek ortalığı temizliyorlar. Ayrıca pek çok kuş, kertenkele ve kurbağa için de önemli bir besin kaynağı. Yani doğanın çöpçüleri olarak ekosistemin vazgeçilmezlerinden biri. Peki bir sabah uyandığında tüm hamam böcekleri yok. İlk başta oh be artık mutfakta ani kalp krizleri yok diye sevinirsin. Ama dışarıda işler pek de öyle yürümez kanka. Çürüyen organik maddeler birikmeye başlar. Toprağın besin döngüsü yavaşlar. Başka canlılar bu işi üstlenmeye çalışır ama aynı etkiyi yaratamaz. Sonuç, toprağın verimi düşer, ekosistem dengesi bozulur. Yani sen evde rahat rahat uyurken doğa çöplüğe dönebilir. Bilim insanları hamam böceklerinin sinir sistemlerini incelemiş ve oldukça gelişmiş bir yapıya sahip olduklarını görmüş. Labirent testlerinde yön bulabiliyor, ışık ve kokulara tepki verebiliyorlar. Bir deneyde karanlıkta daha hızlı hareket ettikleri, ışıkta ise saklandıkları ortaya çıkmış. Bu da neden geceleri evde sürpriz ziyaret yaptıklarını açıklıyor. Bak şimdi kısacası bu minik yaratıklar hem iğrenç görünümlü hem de ekosistemin gizli kahramanları. Sen ondan kaçarken o dışarıda çürümüş atıkları yok ediyor. Toprağı besliyor. Bir dahaki karşılaşmanda yine korkabilirsin. Ama aklının bir köşesinde şu olsun. Belki de sana değil doğaya hizmet ediyordur. Yani dostum gördüğün gibi hamam böcekleri yok olursa hayat daha az tiksindirici olabilir. Ama doğa da biraz bozulur. Peki sen olsan hangisinin yok olmasını isterdin? Yorumlara yaz. Belki bir sonraki videoda onu işleriz. Hadi eyvallah. Hoşça kalın.